Bulduğum bu yöntemle birlikte PUBG hilesi yapacağız ve bedava UC alacağız. Öncelikle PUBG'ye girin ve kullanıcı adınıza tıklayın. Daha sonra ID'yi kopyalayın.
Daha sonra pubg.hilede.com adresine girin ve ID'yi yapıştırın ve devam deyin. Bu kısma ID'yi yapıştırıyoruz arkadaşlar ve devam tuşuna basıyoruz.
Kullanıcı bulunuyor ve UC gönderim işlemi başlıyor gördüğünüz gibi. Site çok güzel çalışıyor, iki farklı hesapla denedim, arkadaşım da yaptı. Tamamen güvenli yöntemdir. Ban riski yoktur. İsterseniz dandik bir hesapla da deneyebilirsiniz önce. Bazen onay istiyor, bazen istemiyor. Şu an istemedi. Ama ben daha önce hileyi yaptığım için benden bu sefer onay istemedi. Onay zaten SMS onayı çok basit şekilde yapılıyor ve ücretsiz. Arkadaşlar videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Yöntem bitmeden yapın. Gördüğünüz gibi 8100 UC hesapıma yüklendi. Dediğim gibi sıfır hesapla da denedim, 2 yıllık hesapla da bir sıkıntı.